Muhammed ölümünden sonra dört lider dönemi başladı. Sırasıyla Ebubekir, Ömer, Osman ve Ali. Dört lider devrinin kapanmasını takiben İslam, Emevi ve Abbasi hegemonyası altına girdi. Bu dönemde para ile din adamları satın alındı. Sultanlarının zulüm ve baskısını haklı gösterecek fetvalar verilmeye başlandı. Bu yalan fetvalara uymayanlar cezalandırıldı. Muhammed zamanında tek kitap ve kaynak olan Kuran, Emevi ve Abbas döneminde hadis denen sözler ile yalan fetvalara dayanak olarak türetildi. Hadis denen uydurma sözlerde birçok çelişki ortaya çıktı. Uydurma olmasının doğası gereği. Ama Kur'an'da hiçbir çelişki yoktur. Hadis uydurması peygamber öldükten iki yüz ila üç yüz yıl sonra yazıldığı görülür. Günümüze kadar da artarak devam etmiştir. Ama son yapılan araştırmalarda orijinal bir hadis kitabının olmadığı görülmüştür. En yakın kaynak on üçüncü yüzyılda yazılan ve şu anki bütün hadis kitaplarının kaynağı olan tek bir kitaptır ve bir Arap ülkesinde müzede sergilenmektedir. Ve bunu yazanın kim olduğunu ileriki serimizde göreceğiz. Muhammed ölümünden sonra dört